Merhaba değerli öğrencilerim. Bugün sizlerle isim çekim eklerini işleyeceğiz. Ben bundan önceki videoda size isim isimleri anlatmıştım. İsim çekim eklerini de anlatmıştım ama benim bilgisayarımdan kaynaklanan bir hatadan dolayı çekmemiş isim çekim eklerini. Yani yarısını çekmiş, yarısı yok. O yüzden tekrardan çektim. Zaten tekrar dinlemenizde de fayda var. Şimdi biz sözcük türlerine başlamıştık. Sözcük türlerinin tekrarına başlamıştık sizinle. Sözcük türlerini ikiye ayırmıştık. İsim soylu sözcükler ve fiiller olmak üzere. İsim soylu sözcüklerimiz neydi? İsimdi, sıfattı, zamirdi, zarftı, edat, bağlaç, ünlemdi. Edat, bağlaç, ünlemin tek başına bir anlamı yoktu. Sorularda bize sözcük türü sorulursa bunlara bakacaktık. Yani isim, isim soylu sözcüklerin çeşitlerine ve fiillere bakacaktık. Evet, şimdi e, ismi işledik sizinle. İsmin özelliklerini gördük. Bugün isim çekim ekleri, yani isimlere gelen çekim eklerini işleyeceğiz. Devam edelim. Edelim. İsimlere cümle içerisinde anlam kazandırabilmek için çeşitli eklerden yararlan, yararlanılır. İsmin türünü değiştirmeyen, yalnızca çeşitli anlam veren bu ekler çekim ekleridir. Türünü değiştirmiyor, sadece anlam veriyor çocuklar bu ekler. Neymiş bakalım, ne ekleriymiş? Hal ekleri, küçültme ekleri, çoğul eki, ilgi ve iyelik eki, soru eki, ek fiil eki, vasıta eki ve eşitlik eki. Benim isimlere gelen çekim eklerim bunlar. Bakın, yapısını değiştirmiyor. Sadece çeşitli anlamlar veriyor. Hal ekleri. İsimleri diğer sözcüklere bağlayarak cümle içerisinde görev kazanmasını sağlayan eklerdir. Neydi benim hal eklerim? Hal eklerim şunlardı çocuklar. Yalın hal, belirtme hali, yönelme hali, bulunma hali, ayrılma hali. Yalın hali, ismin hal eklerinden hiçbirini almamış sözcükler yalın haldedir. Şimdi ben soruyorum size, yalın ne diyorum? Hiç ek almamış diyorsunuz. Hayır, alabilir. Bakın, çoğul eki alabilir, iyelik eki alabilir. Ne almayacak? İsmin diğer hal ekleri var ya, i, e, d, d'ni almayacak. Bunları almadığı an benim e, sözcüğüm yalın haldedir. Evet, belirtme haline geldik. İsme getirilen I, I, U, Ü ekleridir belirtme hali. Çantayı, evi, binayı, yaşamı, okulu, gülü. Gördüğünüz gibi isimlere geldi. Yönelme hal ekimiz E, A ekleridir. Çantaya, eve, binaya, yaşama, okula, güle. Bunlar da yönelme hal ekleri oluyor çocuklar. Burada e, dikkat etmeniz gereken nokta E A zarf fiil eki de vardır. Nasıl karıştır? Ya bunları nasıl ayırt edeceğiz? Zarf fiil eki fiile gelir bakın. Yönelme hal eki ise isme gelir. Bakın binaya derken isme gelmiş. Ama güle oynaya gittik. Gülmek, oynamak burada fiile geldiği için zarf fiil eki oluyor. Mesela şuraya yazayım güle Güle derken güle oynaya, oynaya dedik. Bakın burada da var ama bunlar da fiile gelmiş. Burada neye geliyor? İsme geldiği için yönelme hal eki oluyor. Devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi sınıfta bazen soruyorsunuz bana ama hocam diyorsunuz yönelme anlamı vermemiş ki buna yönelme hal eki diyebilir miyiz? Diyebiliriz. Yönelme hal eki cümlede farklı anlam ilişkileri kurabilir. Sadece yönelme anlamı kurmayacak. Görevliler sınıfı temizlemeye geldiler. Amaç bakın temizlemeye. Yarına tüm işleri bitecek. Bakın zaman. Çocuklar el ele tutuşturdular. İkilemeye gelmiş. Yemekleri size yaptık. Sizin için yaptık. Kitabı yedi liraya aldım. yedi lira karşılığında anlamı vermiş. Farklı anlamlar verebilir çocuklar. Evet, bulunma halekimiz D, da, T, ta, çantada, evde, binada, yaşamda, okulda, gülde. Burada bulunma anlamı katmış. Bulunma hal eki de cümlede farklı anlam ilişkileri kurabilir. Aldıklarımı burada bulamadım. Burada bulunma, tamam. Yağmurda, yağışta yola düştük. İkileme. Seni beşte ararım zaman. Yemeği bir çırpıda yedik. Nasıl yedik? Bir çırpıda. Durum anlamı katmış. Evet. Ee, şimdi burada dikkat etmeniz gereken bir nokta var. D D A için. D D A ekinin yapım eki biçimi de vardır. Eğer D D A sıfat yapıyorsa yapım ekidir. Bakın. Anlamını değiştiriyorsa, geldiği sözcüğün anlamını değiştiriyorsa yapım eki. Okulun en gözde öğrencisi, öğrenci isim. Nasıl öğrenci? En gözde. Bakın gözün anlamı değişmiş. En gözde olmuş. Sıfat yaptığı için bu artık hal eki değil. Nedir çocuklar? Yapım ekidir. Ha, bulunma eki D D A dışında bağlaç olan D D A'mız da var bizim. Nasıl ayırt ediyorduk bağlaçla hal ekini? Ee, cümleden çıkarıyoruz. Cümlenin anlamı bozulduysa ektir, bitişik yazılır. Bozulmazsa bağlaçtır, ayrı yazılır. Kitabı ben kalmış. Bakın ne yaptı? Bozuldu. O yüzden ne yazdı? Bitişik. O zaman bu ek. Kitabı ben okudum. Dahi ben dahi okudum anlamı katmış. Bu bağlaçtır. Ayrı yazdık. Evet. Devam ediyorum. Ayrılma hal ekimizde den, dan, ten, tan. Neden ten, tan oluyor çocuklar? Çünkü ses bilgisi kurallarımız var ya, ses uyumlarından dolayı böyle oluyor. Yani benzeşme kuralından dolayı böyle oluyor. Çantadan, evden, binadan, yaşamdan, okuldan, gülden gibi. Şimdi ayrılma hal eki de cümleye farklı anlam ilişkileri katabilir. Heyecandan konuşamıyorum. Neden? Birazdan yanında olacağım zaman. O benden daha sakindir. Karşılaştırma. İşlere günden güne alışıyorum. İkileme. Okuldan çıkınca yanıma uğra. Ayrılma.
Denden ekleri, bakın bunlar da yapım eki olarak kullanılabilir. Hangi durumlarda kullanılır bunlar yapım eki olarak? Sıfat yaptığında, bakın kitaplar nasıl kitaplar sıradan anlamını değiştirdiğinde sıfat yaptığında yapım ekidir. Artık hal eki değildir arkadaşlar. Şimdi çoğul eklerine geldik. Bakın çoğul ekinin üç görevi vardı. İsimlere getir geldiğinde çoğul ekiydi. Fiillere geldiğinde e, fiillere geldiğinde ne oluyor arkadaşlar? Kişi eki. Üçüncü kişi eki. Bazen de geldiği sözcüğün anlamını değiştirebiliyordu. Sabahları mutlaka süt içerim. Bakın düzenli olarak anlamı katmış. Çoğul anlamı yok. bir yetmiş boylarında bir çocuktu. Yaklaşıklık anlamı katmış bakın. Yine dünyalar kadar ödevim var. Abartma anlamı katmış. Kitaplar bu ay sonunda bitecek. Burada çoğul anlamı, başka bir anlamı yok. Akşam halamlara uğrayacağım. Burada da aile anlamı katmış. Evet. Ee, hangisine ler eki cümleye farklı bir anlam katmıştır diye soru gelebilir karşınıza. Onlar okula gidecekler. Bak burada kişi eki fiile geldi. Elbiseler isme geldi. Çoğul eki fiile gelirse kişi eki oluyor çocuklar. Evet, devam ediyoruz. Devam ediyoruz çocuklar. Evet. E, ilgi ve iyelik ekleri. İlgi ekimiz bizim tamlayan ekleridir. İsim tamlamasında tamlayana gelir. İyelik ekleri de tamlanan ekidir. İsimlere getirerek onların kime ait olduğunu bildiren eklere iyelik eki diyoruz. Bakın şimdi benim, senin, onun, bizim, sizin, onların. Bunlar benim ilgi ekim yani tamlayan eklerim. Benim evim, senin evin, onun evi, bizim evimiz, sizin eviniz, onların evi. Bunlar da iyelik eki oluyor arkadaşlar. Rüzgarın fısıltısı. Bak tamlayan ilgi, tamlanan iyelik. Yağmurun sesi, tamlayan ilgi, tamlanan iyelik. Bunlar yine isimlere gelen çekim ekleri oluyor. Ee, burada dikkat etmemiz gereken bir nokta var. Belirtme hal eki olan ı, i ile üçüncü tekil iyelik eki olan ı, i karıştırılabilir. Nasıl ayırt ediyorduk? O sözcüğün başına onun getiriyorduk. Onun gelebiliyorsa iyelik, gelemiyorsa belirtme hal ekiydi. Saati ucuza almış. Onun saati ucuza almış diyebiliyor musun? Hayır. O zaman iyelik değil. Ne? Belirtme hal eki. Saati çok güzelmiş. Onun, senin, benim, bak bir aitlik var. O zaman o iyelik eki oluyor. Bununla ilgili sorular da geliyor çocuklar. Diyor ki aşağıdaki altı çizili sözcüklerin hangisinde ı, i farklı bir görevde kullanılmıştır diye soruyor.
Evet, hemen bir soru geldi. I, I ekinin işlevleriyle ilgili bir soru ile karşılaşabiliriz. Bu yazı yeni bitti. Bak, yazmaktan yazı. Burada yapım eki olmuş. Geçtiğimiz yazı çok özledim. özledim. Mevsim olan yaz. Bu belirtme. Çünkü başına onun, senin, benim gel- gelmiyor. Buranın yazı kışı belli değil. Buranın neyi? Yazı. Burada da iyelik eki görevinde. Eklerin işlevlerini ne yapacağız? Dikkat edeceğiz. Yine şuraya bakalım. Sözcüğün başına onun getirebiliyorsan, onların getirebiliyorsan iyelik eki, olmazsa hal ekidir diyoruz çocuklar. Evet, devam edelim. Küçültme ekleri sözcüklere eklenerek küçüklük, azlık, sevgi, acıma anlamları katan ekleridir. Ee, bakın küçültme anlamının dışında acıma, sevgi anlamları da katabilir. Sadece küçültme anlamı katmıyor. Bak buna da takılıyorsunuz. Ama hocam küçültme anlamı katmamış. Katmayabilir, acıma anlamı katar, sevgi anlamı katar. Neymiş benim küçültme eklerim? Cık, cik, cağız, ceyiz, imsi, imtirak, C ve cek ekleridir arkadaşlar. Bakalım. Küçültme ekleri cümleye farklı anlamlar kazandırabilir. Çocukcağız soğuktan buz gibi olmuş. Acıma. Öğretmen kitapçıkları dağıttı. Burada küçültme anlamı katmış. Heh. Şimdi cık cık ekini alan bazı sözcükler de artık kalıplaşmıştır, kalıcı ad oluşturmuştur. Bunlar artık küçültme anlamını yitirmiştir. Bakalım, gelincik artık bir çiçek, arpacık artık bir hastalık, bademcik artık bir organ, maymuncuk her kilidi açan bir alet. Bunlar artık küçültme eklerini almalarına rağmen e, şey değiller yani kalıcı ad oluşturduğu için küçültme eki değiller. Devam ediyoruz. Vasıta ekimiz L ve La ile edatının L La biçimde yazılan şeklidir. Sözcük ünsüzle bitiyorsa L biçiminde, ünlüyle bitiyorsa I ile biçiminde eklenir. Elindeki boyalarla duvarı çizmiş, araç anlamı katabiliyor. İzmir'e uçakla gittim, vasıta anlamı katabiliyor. Kardeşimle sinemaya gideceğiz, birliktelik. Her yeni günü umutla bekliyorum, durum anlamı katıyor. Evet, vasıta ekinin ne olduğunu bilmeniz önemli. İle. Soruyorlar. Diyorlar ki paragraf sorularına soruyor. Yukarıda vasıta eki var. Sen vasıta ekin ile olduğunu biliyorsan soruyu çözmek çok basit oluyor arkadaşlar. Eşitlik ekimiz C C. Bunun cümleye kattığı anlamı soruyorlar. Başka bir soru görmedim şu ana kadar. İsme getirilen C C, Ç Ç ekleridir. Sence bu işi bitirebilir miyim? Sana göre. Bilgici hepimizden üstündü bakımından. Gönderdiğim mektup aylarca gitmemiş zaman. Çocuklar içeride usulca oynuyor durum. Hepimiz insanca yaşamak isteriz gibi anlamı katmış arkadaşlar. Bakın göre, bakımından, zaman, durum gibi gibi anlamlar katabiliyor. Soru ekimiz neydi? Soru eki olarak bilinen ekimiz mı, mi, mu, mü soru edatı deriz. Temelde soru edatıdır. Kendinden önceki sözcükten ayrı yazılır. Kendinden sonra bir ek varsa o eke bitişik yazılıyor. Yarın gelecek misiniz? Bak kendinden önce Sözcük var, ayrı yazıldı. Ek var, bitişik yazıldı. Sen de mi geldin? Burada ek olmadığı için kendinden önceki sözcükten ve kendinden sonraki sözcükten ayrı yazıldı. Son olarak ek fiil eklerini işliyoruz. Ek fiil eklerimiz neydi çocuklar? İdi, imiş, ise ve dır ekleriydi. Bunlar e, isimlere gelerek onları yüklem yapıyordu. O çalışkan bir öğrenciydi. Arkadaşım çok hastaymış. Gördüğünüz gibi isme geldi ve onları yüklem yaptı ve genellikle bitişik yazılır diyoruz. Evet çocuklar, bugün konumuz e, burada bitti. E, diğer konumuz da isim tamlamaları olacak. Hepinize başarılar diliyorum. İnşallah bugünleri atlatırız. İnşallah sınıfta anlatırım bu dersi size.